Arkadaşlar, ikinci dersimize hoş geldiniz. Ee, bu derste değişkenler ve data tiplerini göstereceğim. Ee, öncelikle Visual Studio Code'u açalım. Visual Studio Code'u açtıktan sonra File diyoruz. File'dan Open Folder diyoruz. Bir önceki derste oluşturduğumuz J S dersleri isimli folder'a gelip Select Folder diyoruz ve geçen ders yaptığımız, e, oluşturduğumuz dosyalar önümüze geliyor, açılıyor. E, değişkenler nedir, ne işe yarar? Değişkenler bizim e, yazdığımız kod içerisinde oluşturacağımız e, kendi değerleri olan e, değerlerdir. E, değişkenler aşağı yukarı e, yazabileceğiniz bütün kodların içerisinde vardır ve var ile ifade edilir. Örneğin ilk değişkenimizi oluşturalım. Değişkenler kod tarafında yazılır, H T M L tarafında yazılmaz. Kod tarafına geldik. Şimdi şu kısmını temizleyeyim. Sizin için yapmıştım. Değişkenlere bir örnek vermek gerekirse var ile başlayıp ilk ad diyorum, eşittir ve bunun karşısına bir değer vermem lazım. Bunu tırnak içerisinde eğer bir string ifade ise, yani bir yazıyla ifade ettiğimiz bir şey ise adımızı yazacaksak tırnak içerisinde yazmamız lazım. Çift tırnakta kullanılabilir. Yani var son ad eşittir. Çift tırnak içerisinde de yine bunu yazabiliriz. Bu şekilde de kabul ediyor. İki farklı değişkene aynı ismi verdim. Bunu karışıklık olmasın diye Mehmet yazalım. Şimdi değişkenlerin, vereceğimiz isimlerin ilk harfi her zaman küçük olmak zorunda. Bunu sakın unutmayın. Değişkenler bir sayı ile ifade edilemez. Yani buraya var üç yazamam. Zaten şöyle yapalım. Bakın var üç. Bakalım ne diyecek kendisi. Eşittir beş desem gördüğünüz gibi altı çizili bir hata veriyor bana. Ne diyor kendisi? Bakın, variable declaration expected. Burada bir problem var. Bir hata gösteriyor. Bu nedenle değişkeni sayı ile ifade edemeyiz. Buraya ama bir küçük harfle bir tek harf verebiliriz. Eşittir beş dediğim zaman gördüğünüz gibi herhangi bir sayısal ifadeyi tırnak içerisinde belirtmiyorum. Var'a boolean dediğimiz bir mantıksal bir ifade de ekleyebilirim. Var e, evli mi diye sorsam eşittir true şeklinde de bir değer atayabilirim. Doğru anlamına geliyor. E, ya da var Çocuk mu desem false da true'nun tersi olan, yani olumsuz anlamında kullanılıyor. Yanlış anlamında kullanılıyor. Şu şekilde yorum satırı açabiliyorum. Yani bir satırı koyacaksam burada yanlış, true da doğru olarak kullanılıyor. Şimdi bahsedeceğim e, gördüğünüz gibi boolean tipi olarak bahsediyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Data tiplerinden birincisi number. Bu tamamen sayılarla ifade edilebiliyor. E, sayılar e, tek sayılar da olabilir. Bu şekilde e, ondalıklı sayılar da kullanılabilir. Bu şekilde ifade edilebiliyor. Bir başka bahsettiğimiz, bunlara ayrıca integers ifadelerde veya integers İngilizce olarak integers ya da decimal ifadelerde denilebiliyor. Decimals. İkinci kısma geldim. İkinci kısımda biz string ifade ediyoruz. Bunlar karakterle ifade edilenler. Yani Ahmet, X, Mehmet gibi bahsedebileceğimiz string ifadelerdir. Bir diğer özelliğimiz mantıksal ifadeler. Üçüncüsü boolean ifadeler. Boolean ifadeler de mantık, yani doğrudur veya yanlıştır şeklinde sonuçlandırdığımız true olarak e, ifade edilebilir ya da false olarak ifade edilebilir. Bir data tipi de undefined dediğimiz, yani herhangi bir değer verilmemiş ifadedir. Herhangi bir e, rakamla ya da bir e, yazıyla, string ifadeyle değerlendirilmemiş e, değişkenlerdir. Bir sonuncusu da null dediğimiz, yani oluşmamış. Aslında undefined ile null birbirlerine çok yakın ifadelerdir. Bu da boş anlamında kullanılabilir. Karşısında boş dönüyor. Şimdi bunlara örnek vermek gerekirse yukarıda şurada verdiğim, bakın, string için kullanılabilecek bir örnek. Hemen altında integer için kullandığım bir örnek. Hemen şurada boolean tipi için kullanılan bir örnek. Şimdi var e, isim eşittir şöyle bir ifade kullanırsam bunu bakalım bana console log'la yazdırdığımızda ne olarak veriyor? Bakın, değişkenleri yazdırmak için değişkenin adını yazıyorum console log içerisine. Şimdi şunu da yapalım. Ekranımızın yarısını Sayfamızı açalım. J S derslerine geldim. Bu şekilde. Sağ tıkladım. İnceleyelim. Bu bizim oluşturduğumuz index H T M L'in görüntüsü. Bakın desktop'ın içerisinde. Ana sayfada J S dersleri diye şu folder'daki index H T M L'in görüntüsü. Sağ tıkladım ama biz JavaScript kodlarını konsolda görüntüleyebiliyorduk hatırlıyorsanız. Konsol dedim. Bakın burada unexpected token var demiş onuncu satırda. Tabii ki şu virgülden dolayı hatalar kabul etmiş olabilir. Sayfamızı yenileyelim. Evet. Virgülden dolayı hata ettim. Bakın şimdi şu console log on dokuzda noktalı virgülle kapatmamız gerekiyor. Console log on dokuzuncu satırda sonuca bakıyoruz. Var isim. Bakın karşılığında hiçbir şey yok. Boş olarak geldi. Ben eğer console log şöyle yapalım. İsme bir değer atayalım. Arda diyelim. Geldim. Sayfayı yeniledim. Sağ tıkla incele dedim yine. Sola geldim. Bakın Arda ismi geldi. Çünkü ben buraya string bir ifade atamış oldum. Yine console log eşittir tırnak içerisinde hı, böyle yapmayalım. Console log'un içerisine bakın şuradaki A'yı gösterelim. A'yı yazdıralım. Gördüğünüz gibi beş ifadesinde görmüş olduk. Peki evli mi yazdırırsak nasıl gözükür? Zaten bakın yazar yazmaz şurada değişkeni bu şekilde ifade ediyor. Tıkladım. Noktalı virgülle kapattım. Sayfamı yeniledim. Hemen incele. Konsol. Bakın true olarak gösterdi bana. Mantıksız ifadeyi de true olarak getirdi karşıma. Gördüğünüz gibi değişkenlere ne değer atarsak bunu konsol içerisine değişkenin adını yazarak ekranımızda konsol kısmında gösterebiliyoruz. Bu tabii ki atadığımız değişkenleri e, H T M L içerisinde gösteremiyoruz. Bunları kodlama yaptığımız için arka planda kullanacağız. Değişkenleri niye kullanıyoruz? Çok uzun bir işlem yaptığınızı düşünün. Sonuçta çıkacak değeri bir değişkene atayarak çok kısa bir şekilde tekrar tekrar kullanabilirsiniz bunu. Var ismini defalarca kullanabilirsiniz yazdırmak için. Ama çok uzun bir kod yazdığınızı düşünün. Bunu bir değişkenle atamazsanız her seferinde o uzun kodu yazmak zorunda kalırsınız. Çıkan çıktıyı bir değişkene atarsanız kullanımınız çok kolay olur.
Yazılımda asla kendi kendine tekrar etme diye bir söylem vardır. Bu nedenle bir şeyi yazarken tekrar tekrar aynı şeyi yazmamanız uzun uzun çok önemlidir. Yazılımın, yazdığınız kodların kısa ve temiz olması bu nedenle önemlidir. Şimdi değişkenlerde bahsetmediğim bazı değişken kuralları var. Bunları da atlamamamız gerekiyor. Siz bir değişkene şöyle diyelim. Değişken oluşturma kuralları. Şimdi burada birincisi, değişkenler küçük harfle başlamaz. Küçük harfle başlar, özür dilerim. Küçük harfle başlar. İkincisi, değişkenler harfle başlamak zorunda. Zorunda. Bir sayıyla başlatamazsınız yani. Üçüncüsü, siz e, yazılım içerisinde herhangi bir değeri olan if e, gibi, else gibi vesaire farklı ifadeleri tutup değişken adı olarak tanımlayamazsınız. E, değişkenleri oluştururken isterseniz başına alt çizgi koyabilirsiniz. Şu şekilde de değişkeni tanımlayabilirsiniz. Değişen bir şey olmayacaktır. Eğer iki kelimeden oluşuyorsa değişken adınız, genelde ikinci kısmını şu şekilde büyük harfle yapmanız anlaşılabilirlik açısından daha kolaydır. Zaten üstüne getirdiğiniz zaman da bakın değişkenin sizin adınızın ne ifadesi olması gerektiğini gösteriyor. Bu bir string ifade. Bu değişkene bir string bir ifade atamışız. Bakın sayısal ifade olan bir şeyin üstüne getiriyorum. Number olarak geliyor. Mantık olan bir ifadenin üstüne getiriyorum. Boolean diyor. Gördüğünüz gibi zaten yapı bize oldukça yardımcı oluyor. Bu arada şu yorum satırlarından da bahsedeceğim. Yorum satırını bu şekilde oluşturabilirsiniz. Burada not almak istediğiniz bir kısım varsa kodlamada çok kolaylıkla notunuzu alabiliyorsunuz. Daha büyük bir kısmı, bir kod bloğunu e, yorum satırını almak istiyorsanız da bir e, şu işaretle başına ve sonuna şunları ekleyerek bir kod bloğunu gördüğünüz gibi altına devam edebiliyorum. Yani şu kısım hiç olmazsa şu kısmı tamamen kod bloğunu almak, alabiliyorum. Bunu devam ettirmek istersem devamına bitişine koyarak yine alt tarafta kendi yazmak istediğim kodları devam edebiliyorum. Bu yorum satırı not almak için kullanılabiliyor ya da bir programlama yazarken bazı kısımları ekleyip çıkarmak için kullanılabiliyor. O yüzden faydalı. Ee, şimdilik bu ders için bu kadar e, Yapalım. Değişkenler ve data tiplerine zaten ilerledikçe daha derinlemesine gireceğiz. Ee, bir sonraki değiştiğimiz e, dersimizde değişkenlerin özellikleri hakkında konuşacağız. Teşekkürler. Bir sonraki ders görüşmek üzere.